Herkese merhaba, ben diyetisyen Ekin Bal. Hazırsanız birlikte bir yolculuğa çıkıyoruz. Sezgisel yaşam yolculuğunda beslenmek üzerine konuşuyor olacağız bu alanda. Olabildiğince samimi bir alan yaratmaya niyet ediyorum. Burada ev halimde her nasılsam siz de alın çayınızı kahvenizi, birazcık konuşalım. Günlerdir bu ilk videonun konusu ne olsun, nereden başlasam, nasıl bir giriş yapsam diye düşünüyorum. O yüzden dedim ki neden yeni başlangıçlar olmasın bu videonun konusu. Çünkü hazır Eylül ayındayız. Herkes böyle bu yazın üzerine tekrar bir kendi düzenine, kendi rutinine dönüş üzerine bir hazırlıklar içinde. Farklı bir bakış açısıyla bu yeni başlangıçlara nasıl giriş yapabiliriz'i biraz konuşalım istedim. Yeni bir başlangıç yapmak, hiç bilinmeyen bir alana adım atmak bazen bence hepimizi zorlayabiliyor. Bu konuda öncelikle yalnız olmadığınızı söylemek isterim. Bu alan da aslında benim için yeni ve buna korkuyla değil heyecanla giriş yapmak aslında bence atılacak en tatlı, en küçük adımlardan birisi. Çünkü korku da oluşabiliyor, kaygı da oluşabiliyor. Belki küçük küçük bunların varlığı bizi besliyor, biraz harekete de geçiriyor ama bunun bizim harekete geçmemizin önüne geldiği bir hal olmaması bizim için önemli. bir Eylül pazartesiyle denk geldi bu sene içinde. Bu konuda böyle çokça belki karşınıza paylaşımlar çıkmıştır. Evet, yeni bir başlangıç için güzel bir gün, güzel bir an. Aslında yani her gün, her an bizim için yepyeni bir başlangıç. Gözümüzü açtığımız her yeni gün yeni bir başlangıç. Bu sezonla birlikte zaten tekrar diyete başlamak isteyenler, beslenmesini düzene sokmak isteyenler, o yazın karmaşasından, belki düzensizliğinden sıyrılıp tekrar Eylül'le birlikte evet şu anda tekrar ben kendime bu düzeni kurmaya hazırım diyenler çokça arttı. Siz de bunlardan biriyseniz öncelikle geçmiş deneyimleri, çevrenizden duyduğunuz şeyleri, diyet kültürünün kafanızda yarattığı belki kaygıları, korkuları bir kenara koyarak buraya yepyeni bir sayfa olarak bakabilirsiniz. Evet, diyetisyenim ama diyet dışı yaklaşımla çalışıyorum. O yüzden burada konuşacağımız şeyler biraz alışılmışın dışında olacak. Sezgisel beslenme, yeme farkındalığı, duygusal yemeden özgürleşme gibi katı diyet yaklaşımlarının ötesinde biraz daha içsel farkındalığı arttıracak, yiyeceklerle olan bağımızı biraz daha nötr bir hale getirecek yaklaşımlar üzerine konuşuyor olacağız. Konu beslenme olunca az önce de söylediğim gibi kaygılar, korkular olabiliyor. Çünkü birden fazla alanda değişim yaşanıyorken bu tarz ana bir konuda, yeme davranışları konusunda belki içten içe biliyorsunuz bir şeyleri değiştirmeniz gerektiğini ama sıra bir türlü ona gelmiyor olabilir. Burada bir durup aslında ihtiyaçlarım neler diye bakmak, bir kenara çekilip hayatınızı şöyle bir uzaktan izlemek belki güzel bir başlangıç noktası yaratabilir. Şu an var olan durumum ne? Buradaki değiştirmek istediğim, değiştirmem gerektiğini düşündüğüm, bu içeriden gelen belki sesler olabilir bize bu konuda. Bunlar neler diye bir bakıp şu anda hangileri mümkün? Daha baby steps, küçük küçük adımlarla nasıl bir yerden başlayabilirim? Şu anki var olan rutinlerim nasıl, çalışma düzenim nasıl? Bunlar üzerine biraz daha gerçekçi hedefler koyarak yeni başlangıçlar yapmak her zaman mümkün. Doğduğumuz günden bu hayattaki son nefesimize kadar hayatımızın içinde olan bir şey beslenme.
Hem fiziksel olarak beslenmekten bahsediyoruz, hem de ruhumu, zihnimi besleyen her şeyden bahsediyorum. Çünkü buradaki o açlık hali bizi fiziksel bir beslenme haline de götürebiliyor. O yüzden bu konularda da konuşuyor olacağız zaten ilerleyen videolarda. Burada size verebileceğim ilk öneri, az önce de söylediğim gibi var olan duruma bir bakın. Belki bugünü veya dünü bütün bir gün halinde bir gözlemleyerek nasıl başladım güne, neler yaptım, neler tükettim, hem besin anlamında hem başka hayattan beslendiğim şeyler anlamında. Başka nelerle besleyebilirim, nelerle beslenmem gerektiğini hissediyorum, nerelerde eksikler var, nerelerde dönüşmesini, değişmesini istediğim noktalar var. Bunları böyle küçük küçük fark edip yine dediğim gibi minik adımlarla bugün ne yapabilirim? Belki bu hafta içinde bu konuda atabileceğim bir adım var mı? Yine daha geniş düşünüp aylık hedefler koyabiliriz. Tamamen aslında sizin şu anki dönemsel ihtiyaçlarınıza yönelik adımları atmak mümkün. Belki önceden yaptığınız diyet deneyimleri, belki çevrenizdeki insanların diyete, beslenmeye karşı yaklaşımları sizi bu konuda adım atmaya biraz zorluyor olabilir. Burada inanç kalıplarımız, düşünce kalıplarımız da zaten çokça etkili. Bunlar üzerine de konuşuyor olacağız bol bol. Çünkü ben bunları değiştirmediğim sürece o yeni adım atma önünde bir sürü duvarım oluyor. Korkum, kaygım, endişem. Ne yazık ki bunlar beni ilerleme yolunda birazcık yavaşlatabiliyor. Bunları fark etmek zaten ilk adım. Bunlar üzerine ne yapabilirim diye düşünmek ikinci adım. Adım atmak da üçüncü adım. En kaba tabiriyle bu şekilde özetleyebiliriz. Yani farkındalık burada çok önemli bir element. Ben bir şeyi fark ettiğimde zaten onun bana nasıl bir etki yarattığını izleyebiliyorum. Ama nereden başlayacağımı bilemiyorum gibi bir yerdeyseniz de önerilerimden birisi aklınıza gelen bütün fikirleri bir sıralamak, bir yazmak olabilir. Çünkü içeriden aslında bizimle konuşan bir ses var. Onu tanıyorsunuzdur umarım. O bize yol göstermek için hep burada bedensel duyumlarımla iletişimimi birazcık daha fark etmek burada çok önemli. Çünkü hani midem belki benimle konuşuyor. Hani bir şey yedim ve bu bana yeterli diye bir ses geliyor. Ben doydum diyor. Ama buna rağmen yemeye devam ettiğim bir yerdeysem mesela bunu değiştirmek için birkaç küçük adım olabilir. Yani bir şeyi değiştirmek istiyorsak bir şeyleri farklı yapmalıyız diye çok sevdiğim bir söz var. Hep aynı davranışın içinde kendimi tekrarlayan bir haldeysem bir farklı yapmak. Yani evet, o sesi ilk duyduğum an belki evet doydum dediğim an çatalı, tabağı bir kenara alıp okey, tamam, seni dinliyorum, seni duyuyorum ve buna yönelik bir cevap veriyorum sana gibi bir yaklaşımda olarak onları bir kenara koyup evet tamam şimdi ne yapalım, doyduysam evet hayata devam edebilirim. Çünkü aslında beslenmek dediğimiz şey yani acıkınca yemek, doyunca bırakmak kadar basit ama diyet kültürünün etkisi olsun, önceki alışkanlıklarımız olsun, duygusal yemenin, duygusal yemenin, yani farklı yeme türlerinin etkisi olsun zaten fiziksel açlığımızın ötesinde beslendiğimiz zamanlar olabiliyor. Çok normal. Bunu böyle bir hataymış, işte bir yanlış yapıyorum gibi bir yerden de bakmayın kendinize. Olabildiğince şefkatli ve nötr bir yerden, çocuksu bir merakla, o bilge tarafınızın size verdiği desteği duyarak, hissederek ve ona karşılık vererek ilerlediğimizde Kendinize çok daha uyum halinde bir hayat yaratmış oluyorsunuz. Bedensel olarak çünkü daha uyum halinde oluyorsunuz. Beden sınırlarınızı fark edip, çünkü mide de burada bir sınır aslında. Hani doydum demenize rağmen hala yemeye, hala zorlamaya yatkın bir haldeyseniz burada da bir sınır ihlali oluyor aslında. Bedene saygı ilkesinin biraz daha ötesine geçmiş oluyoruz. Bunu fark ettikten sonra bunu değiştirmek, dönüştürmek adına adımlar attıkça sınırlarımı da daha iyi tanımaya başlıyorum. Hayırlarımı da çok daha net koymaya başlıyorum. Bedenimin içinde bu sınır pratiğini geliştirdikçe aslında hayatta farklı alanlarda sınır koymakta zorlandığım yerlerde de biraz daha kolaylaşıyor aslında işimiz. Burası, bu beden bir pratik alanı gibi düşünebilirsiniz. Aslında eviniz, yuvanız aynı zamanda sizi size yansıtan bir ayna. Sürekli kendimizi gözlemlediğimiz somut bir deneyim alanı aslında. Bedeni bu şekilde görmek, biraz daha farkındalığı arttırmak bu alanda çok çok değerli. Ve bunu yaparken olabildiğince şefkatli bir yaklaşımla kendimizle konuşmak. Öz değeri, öz sevgiyi hatırlamak, öz saygıyı hatırlamak, beden sınırlarının dediğim gibi farkında olmak, kendimize karşı sabırlı olmak. Bazen öyle sesler gelebiliyor ki zihnin içinden, belki hiç kimsenin bize söylemesine izin vermeyeceğimiz şeyleri biz kendi kendimize söyleyebiliyoruz. Bu yeni başlangıç zamanlarında da olabiliyor. Belki bir şeylere heves ettim, belki evet şu anda hayatımı değiştirmek istiyorum, beslenme davranışlarımı değiştirmek istiyorum dediğiniz bir dönemdesiniz. Ama zihinden gelen bazı sesler sizi burada yavaşlatıyor ya da durduruyor olabilir. Daha önce çok denedin sanki başarılı mı oldun diyen sesler olabilir. Uf ama çok zor deyip bir sürü önünüze bahane koyan sesler olabilir. Yani bunların hepsini görmezden gelmek değil, halının altına süpürmek değil, kendimizle savaş halinde bu yolu yürümek değil. Evet, bunlar belki korkularım, kaygılarım, bunlar da benim parçalarım. Bunları bir alıp önüme koyup onlarla sanki bir çocukmuş gibi belki konuşmak. Evet, belki zorluklar olabilir karşımda. Belki şu anki dönemde şu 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 sebeplerle bu konuda zorlanabilirim. Ama bunu kolaylaştırmak için neler yapabiliriz? Hadi birlikte biraz daha uyumlu ve işbirlikçi bir halde olalım gibi bir konuşmaya girebiliriz aslında kendimizle. Bu konuda dışarıdan destek ya da dışarıdan gelen negatif seslerin de farkında olmak önemli. Kendinizi kimseyle veya başka eski zamanlarınızla karşılaştırmamak bence yine çok önemli. Yani eğer ki şu anda yeni bir başlangıç yapmak istiyorsanız, bu videoyu izliyorsanız, özellikle yeme davranışlarınız konusunda bir değişime dönüşüme gitmek konusunda adım atmaya niyetliyseniz hoş geldiniz. Kısa bir özet. Önce bir var olan durumu fark etmek, olduğu her haliyle, iyisiyle kötüsüyle, belki bunu yazma pratiği yapabilirsiniz. Belki birileriyle konuşup paylaşabilirsiniz. Belki yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Bir şekilde bu dışa vurmak isteyen sesleri bir görünür kılmamız önemli. Sonrasında beden farkındalığım, bedenimle nasıl bir ilişki içinde olduğum, yiyeceklerle nasıl bir ilişki içinde olduğum, bunları fark etmemiz önemli. Bu içsel uyumu zaten arttırdıkça dışarıdan gelen şeylere karşı verdiğim tepkiler, yanıtlar da daha farklı hale gelmiş oluyor. Yani bu dışarıdan geldi dediğim şey bir yiyecek olabilir. Belki bir tatlı geldi kondu önünüze. Kısıtlayıcı bir halin, bir pratiğin içine soktuysanız kendinizi, O tatlı sizin için bir işkenceye dönüşebilir gerçekten. Ama bedenimle uyum halinde olduğumda, ihtiyaçlarımın farkında olduğumda, sınırlarımın farkında olduğumda oradan ihtiyacım kadarını alıp gerisini bir kenara koyabilecek yeterlilikte oluyorum aslında. O yüzden kendinize özellikle beslenme konusunda nasıl bir tavırla yaklaştığınızı izlemek, gözlemek bu videonun ve bu yolculuğun diyeyim ilk soru işareti olsun. Ben böyle sorular sorup bırakmayı severim. Çünkü cevapların hepsi sizin içinizde. Dışarıdan bir şeyleri aramak, bulmak yerine içerideki o cevaplara ulaşmaya çalıştığımız bir sürecin içinden geçeceğiz umarım ki. Bir bakın neler oluyor, içeride neler oluyor, nasıl bir ihtiyacın içindeyim, nasıl bir dönemin içindeyim, içsel değerlerimle dışsal faktörler nasıl bir ilişki içinde. Bunların hepsini fark ederek, izleyerek, gözleyerek kendime şefkatli bir halde yaklaşmam mümkün. Bu şekilde başladığım yeni başlangıçları da sürdürmek daha kolay oluyor. Sezgisel yemenin en sevdiğim tanımlarından birisi de bu. Seni sana yaklaştıran bir yaklaşım, bir yolculuk aslında bu. Hazırsan bu yola ilk adımını atabilirsin. Benimle paylaşmak istediğin bir şeyler olursa yorumlarda buluşalım. İzlediğin için teşekkür ederim. Görüşürüz.